Ali abi, şimdi ben bir standa gideceğim. Abi yedik içtik. E bunun üzerine şimdi bir baklava yemeden olmaz değil mi? Hadi gidelim gel bir baklava yiyelim. Evet merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hazırlıksız yakaladık herhalde. Biz televizyon kanalından geliyoruz efendim.
Öyle mi? Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Efendim ee, ne tarz ürünler e, tanıtım yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Bunun için geldik.
Efendim biz e, Zonguldak Devrek'ten geliyoruz.
Evet, baklava var değil mi?
Beyaz baklava. Tabii evet.
Tamam. Şu baklavanın ismi neydi efendim?
Soğuk baklava efendim.
Soğuk baklava. Bir bakalım efendim, ta- tadına bir bakalım nasılmış soğuk baklava.
Evet, evet.
Bir tane alalım oradan. Evet. Gördüğünüz gibi e, beyaz baklava yanı sıra gördüğünüz gibi bu soğuk baklava. Soğuk, soğuk.
Soğuk. Beyaz baklava bitti. Kalmadı. O kadar çok şey var ki maşallah.
Hmm. Bir şey anlamadım. Bir tane daha alayım ben.
Bir tane daha.
Ha tabii. Yani güzelmiş aslında. Bir tane daha alabilir miyim ben? Bir tane daha alayım. Evet.
Çatal alayım.
Hı. Ben çok bir şey anlamadım ama güzel bir şeye benziyor tadı. Kameraman bir de sen de bir tat. Sen de bir tat. <sighs> Ali abi doyduk ya. Ha? Hala yemeğimizi yedik. Bak ya iyi ki de mikrofonu almışım elime ya. Yoksa var yemeğim aç kalacaktık ha. Gel bir de şeye gidelim. Bir çay içmeye gidelim. Hadi gel.